Gün gün bu sporları bitirmişimdir. Ve sonra Samet'i örümcek ısırmıştır. Ben kas yapmadan önce. Bana bir vurdu, kolum ağrıdı. Ben bunları bitirince sonra ki benim haller. Benim haller. Şimdiki büyüklüğüm. Samet'le dövüşürken ki büyüklüğüm. O sırada ben. Gel lan Samet bir vur. Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki, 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 ki. Acımadı ki. Lan gel sıkıyorsa vur. Haydi, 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 haydi. Boom. Boom. O sırada Samet.